Mart ayı enflasyon rakamları TÜFE yıllıkta, TÜİK'in açıkladığı, İTÖ'nün açıkladığı ve ENAG'ın açıkladığı. Ee, yani hele ENAG'la TÜİK arasında bayağı bir şey var. Yani fark var hocam.
Şimdi enflasyon düşüyor deniyor ama enflasyon baz etkisi nedeniyle düşüyor ve önümüzdeki ayda düşecek en son. Ondan sonra tekrar yükseliş trendine girecek enflasyon. Üç kurumun açıkladığı enflasyon arasında çok ciddi fark var. TÜİK çok cimri davranıyor enflasyonda. Nedense yüzde ellilere düştü. Biliyorsunuz Kasım ayında yüzde seksen beşlerdeydi. yüzde ellilere düştü. Önümüzdeki ayda yüzde kırk beş civarına düştükten sonra tekrar yükseliş trendine girecek. Ve bu sene yıl sonunu en iyimser tahminle yine yüzde ellinin üzerinde bir enflasyon rakamıyla kapatacağız. Burada enflasyonun düşmesi, Sayın Bakan da yanlış izah etti geçen gün. Enflasyon programında başarılıyız. Enflasyon düşüyor dedi. Fiyatlar düşüyor. Fiyatlar düşmüyor.
Nebati Bey mi?
Evet. Fiyatlar düşmüyor. Fiyatların artış hızı düşüyor sadece. Önceden daha hızlı fiyatlar artarken şimdi daha yavaş fiyatlar artıyor. Ee, ama iyi bir program yapılsa yılın ikinci yarısında yapılacak yeni bir ekonomik programla enflasyonun düşme hızı daha da arttırılabilir. Böylece e, yıl sonu enflasyonunu eğer yüzde ellinin altında kapatamazsak bile iki bin yirmi dört yılı enflasyonunu yüzde yirmi yirmi otuz arasındaki bir rakama indirme ihtimali var yeni bir hükümet geldiği takdirde. Tabii ortodoks iktisat politikalarını uygulayarak yapılacak bir ekonomik programla başarılı olunabilir. Yoksa bugünkü ne olduğu belli olmayan bir ekonomik programla başarılı olma şansı enflasyonu da yok ve iki yıldır da gördük. İki yıldır onun cezasını çektik. Enflasyon yüzde seksen beşlerde gösterildi bize ama yüzde yüz seksen beşlerdeki enflasyonu hep birlikte yaşadık.
Peki şu an gerçeği ne sizce? TÜİK'inki mi? Yani o değildir de hani İTÖ'nünki mi, ENAG mı? Yani yetmişler mi? yüz on iki küsür, şuraya ekrana vereyim tekrar. Ee, yüz on iki nokta elli bir mi yoksa yetmiş üç nokta iki mi? Yani gerçeği ne sizce?
Bence en yakın rakamları, en doğru rakamlar geliyor. En yakın rakamlarına yakın bir enflasyon var şu an. Yani aylık yüzde yedi sekiz on civarında bir enflasyonla yaşamaya devam ediyoruz yine.
Evet. Markete gidince de hissedilen o.
Markette hissediyoruz, kiralarda hissediyoruz. Kiraları kattığımız takdirde kiralarda çok ciddi korkunç artış var.
Doğru. Çok. Bir de gıda enflasyonu diye bir şey ayrıldı hocam.
Evet, gıdada çok yüksek enflasyon var. Yani TÜİK'in enflasyonu bile gıdada yüzde yetmişin üzerinde.
Hmm.
Çünkü tarımsal ürünlerde üretim düşüyor. Özellikle bu deprem bölgesindeki illerdeki tarımın yüksek üretimi nedeniyle e, tarımsal ürün üretimi yetersiz geliyor. Gıda fiyatlarının artması daha da önümüzdeki günlerde söz konusu olabilecek.
Bir de bugün bir enteresan bir karar açıklandı. Onu da OPEC açıkladı. Bir buçuk milyon varil petrolde kısıtlamaya gidiyor OPEC. Nedeni şu.
Yine mi benzin fiyatları artacak?
Evet, benzin fiyatları artacak. iki bin yirmi iki yılının ortalarında varil fiyatı petrolün yüz yirmi dolardı. Son dokuz ayda yetmiş dolara kadar düşmüştü. Yani geçen hafta yetmiş dolardı petrol, petrol. Bugün karar açıklandı. Bir buçuk milyon varil kısıtlamaya gidiyor OPEC. Neden kısıtlamaya gidiyor? Suudi Arabistan'la Rusya ortak karar verdiler. Suudi Arabistan'da kraliyet ailesinin harcamalarına yetmiyor petrol gelirleri şu anki. Onu artırabilmek için petrol fiyatlarını artırıyor. Rusya savaşta çok ciddi harcama yapıyor. Savaş nedeniyle petrol fiyatlarının artmasını istiyor. İkisi birlikte hareket ederek petrol fiyatlarının, petrol üretimini kısıtlıyorlar ve petrol fiyatlarını arttırmaya karar verdiler. Ve bugün petrolün fiyatı seksen üç dolara çıktı. Varil fiyatı yetmiş dolardan geçen hafta yetmiş dolar fiyatından seksen üç dolara çıktı. Benim tahminim yüz doları geçecek yine. Bu petrol fiyatlarındaki artış da enflasyona ciddi boyutta yansıyacak. Yani gıda enflasyonu, kira enflasyonu, petrol enflasyonu önümüzdeki dönemde enflasyon rakamlarının yüksek çıkmasına neden olacak önemli kalemler.
Neyse ki TOGG yaptık hocam, elektrikli.
Otomobilimiz var artık, evet.
Şenol Bey, reel efektif döviz kurunun olması gereken yer sizce nedir demiş Salih Tülülü. Tülülü herhalde gerçek soyadınız değil Salih Bey. <chuckles>
Şimdi çok net olarak bunu söyleyebilmek çok zor. Ama ben şöyle yorumlayayım. Benim tahminlerime göre yüzde yirmi dört yirmi, yüzde yirmi dört pardon yanlış oldu. Dolar kurunun yirmi dört yirmi beş lira olması gerekir.
Hı, minimum mu?
yirmi dört yirmi beş.
Tavan mı taban mı dediğiniz şey?
Yani şöyle yıl sonuna kadar yirmi dört yirmi beş lira olması gerekir.
Hımm.
Burada da şunu öngörüyorum. Geçen programda da söyledim. Eğer mevcut hükümet devam ederse seçimden sonra bu kur yirmi dört yirmi beş liraya birkaç ay içinde gelebilir. Bir iki ay içinde. Çok ciddi baskı var kur üzerinde. Bugün yine bir takım kararlar aldı Merkez Bankası. Son tweetimde yayınladım hatta onu. on dokuz kırk beşin altında bireylere şey, döviz satmayın dedi. on dokuz kırk beşin üzerinde satışı istedi. Şimdi o nedenle o yirmi dört yirmi beşi seçimden bir iki ay sonra mevcut hükümet devam ederse bulabilir. Ama Millet İttifakı gelirse, muhalefet gelirse kurların çok fazla yükseleceğini sanmıyorum, düşeceğini de sanmıyorum. Bu seviyelerde yıl sonuna kadar gidecektir. Yani on dokuz yirmi lira seviyesinde. Onun için reel efektif kur nedir derseniz benim bakış açıma göre reel efektif kur yirmi dört yirmi beş lira yıl sonu itibariyle.
Eee, bir dakika, o tweet'inizi almış mıyım ben? Ona bakacağım. Ha, yok değilmiş.
Evet.
Eee, ama şurada tweet'inizi göstereceğim ben. Arkadaşlar da şey yapsın, görsünler. Eee, heh, şurada. Merkez Bankası bankalardan bireylere döviz satışında minimum dolar kurunu on dokuz kırk beş olarak uygulamalarını, mobil ve internet satışlarında daha yüksek olacak şekilde ayarlamalarını istedi. E, zaten öyleydi aslında biraz, değil miydi?
on dokuz otuzdu.
He, daha da yük yani dolara yönelmeyin de ne yaparsanız yapın, yöneltmeyin de anlamında.
Evet, evet. on dokuz kırk beş, e, mobil internette on dokuz elli beş istemiş.
Hımm.
Kapalı çarşıda hemen uyum sağladı zaten. on dokuz elliye çıkardı. Ama yirmi lirayı geçmemesi için çok ciddi baskı yapıyor. Seçime kadar yirmi liranın altında bir kurla seçime girmek istiyor hükümet.
Hımm. Eee, fakat bir taraftan da şimdi işler çok iyi gitmiyor. Nasıl tutabilecek ki? Ya, atak yapmaz mı seçime kadar?
Seçime kadar atak yapma ihtimali çok yüksek. Fakat çok da ciddi baskı altında tutmaları isteniyor.
İşte onun için diyorum.
Bugün yine piyasa yapıcısı bankalarla bir toplantı yaptı banka, büyük bankalarla hükümet. on iki on üç bankayla. Orada da şunu söylemiş. Yurt dışı borçlanmaya çıkacağım. Eurobond ihracına. Eurobond ihracından birkaç milyar dolar gelecek. Onu yine dövizin baskılarını almak için kullanacağım diye ifade etmiş. Bankacı arkadaşlardan duyduk bunu. Yani bir iki üç milyar dolar daha borçlanma yapabilir bu hafta içerisinde. Bunu da kullanacak.
Hımm. Eee, Ahmet Elden demiş ki dolar yirmi dört yirmi beş T L aralığına gelirse enflasyona etkisi ne olur?
Bir miktar tabii enflasyonu yukarı doğru çeker. Ama enflasyon elli değil elli beş olur, elli sekiz olur. Yani çok enflasyonun e, böyle ciddi boyutta etkileyeceğini pek sanmıyorum. Ama dolar çok ciddi baskı altında mecburen yukarı doğru fırlayacak seçimden sonra.
Hocam net hata noksan ne oldu?
Neden noksan
Hâlâ oradan mı giriyor para?
oradan giriş var, Rusya'dan giriş var. Bu kontrollü çıkış çıkışı çok kontrol altına aldı. Her çıkışta mutlaka form dolduruyor. Sorguluyor nereye çıkacak, izin vermiyor, bekletiyor. Ee, çıkışlarda çok ciddi sorun var. Döviz çıkışlarında.
Hı hı. Yani, a Türkçesi döviz yok demek.
E, tabii yeterli döviz yok.
Yeteri kadar.
Peki sizce T L fazla değerli mi ihracatçıların söylediği gibi?
Bence çok ciddi fazla bir değerleme yok. Yani yüzde on falan olabilir. İhracatçıyı rahatlatacak kur şu an on dokuz yirmi lira değil tabii ki. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üçleri bekliyor o. Yani yüzde on bir değerleme değer olabilir ama ihracatçı yirmi dört yirmi beşe çıktığında çok ciddi bir avantaj sağlayacak. Şöyle söyleyeyim, bir de ihracatçı çok dertli de geçen sene kurlar altı liradan on sekiz liraya çıktığında ne kadar kar elde ettiler onu da düşünsünler. Yani geçen sene bir anda kurlar biliyorsunuz yirmi bir Aralık'ta altı, yedi sekiz liradan on sekiz liraya geldi.
Sonra da on bir lira oldu.
İhracat sonra geri geldi on, on üç on dört lira ama yedi liradan on dört liraya gelmesi bile çok ciddi bir artıştı. İhracatçılar tonla para kazandılar o dönemde. Biraz da onların yerine saysınlar. Yani her dönem aynı olmuyor.
Doğru söylüyorsunuz. Ben ama o günleri hatırlıyorum ya. Salondan şeye, mutfağa gidene kadar bir lira artıyordu dolar. Tekrar dönene kadar bir lira daha artıyordu filan.
Evet.
Öyle absürt, acayip bir şeydi. Eee, peki
iki bin yirmi iki Kasım ayında sekiz liraydı. iki bin yirmi üç iki, Aralık ayında bir ay sonra on sekiz lira oldu. sekiz liradan on sekiz liraya çıktı bir ayda. Dediğiniz sizin o mutfağa gidince, gidip gelinceye kadar günde bir lira artması, şey, gidip gelinceye kadar bir lira artması o dönemdeydi tam.
Aynen. Hocam, temel sorun olan enflasyonu çözemeyip palyatif bir çözüm olarak gelen zamları, hayat pahalılığını asgari ücretle kompanze etmeye çalışan bir ekonomi politikasıyla sonumuz Venezuela olmaz mı?
Yani şimdi bu hükümet son iki yıldır bir palyatif çözümler üretti. İki, kendince bir deneme yaptı. Aslında inandığı bir denemeydi. Fakat denemeyle ülke ekonomisini mahvetti. Cezasını biz çektik. Şimdi pişman mı? Belki pişman. Ama seçime de yakın olduğu için dönemedi. Seçimden sonra dönmek zorunda kalacak. Mehmet Şimşek'i getirmesi de bundan dolayı zaten. Mehmet Şimşek getirmek istemesi.
Getirmek istemesi. <chuckles>
Ee, Mehmet Şimşek ısrarla gelmiyor gerçi. Gelmemekte direniyor ama Mehmet Şimşek gelirse zaten ortodoks politikalara mutlaka dönüş olacak. Bu politikanın iflas ettiğini kendisi de görüyor zaten. En son nerede gördü biliyor musunuz? Geçen hafta K K M H faizlerini artırdığı zaman gördü. K K M H faizini serbest bırakmak demek bu politikadan vazgeçtim demektir ben.
Hımm. Hımm. Aslında.
Faizi ilk defa serbest bıraktı orada. Ondan vazgeçti ama şu an yapacağı da bir şey yok. Şu iki ayı bizden çok daha fazla tedirgin geçiriyor. Bu iki ayda hiçbir şey yapamayacağını biliyor. Bir tane yapabileceği şey var. Onu da yapabilirse kuru tutmak. Kuru tutarak vatandaşın gözündeki en önemli ekonomik göstergeyi yükselmemesini sağlayarak seçime girmek istiyor. Çünkü kurlar yarın sabah yirmi beş lira olduğu takdirde ciddi oy kaybedecek. Enflasyon da kaybettiriyor oyu ama kur, kur bizim halkımız gözünde çok daha önemli bir gösterge.
Psikolojik seviye gibi. Dövizin tekrardan yastık altına kaçma riski var demiş bir izleyicimiz. Var mı?
Şu an için ben kaçma riski olduğunu düşünmüyorum ama e, politikalar devam ederse altı ay sonra falan iki bin yirmi dörtte bankacılık sistemindeki politikalardan ürken vatandaşlar olabilecektir. Ama şu an için e, seçime kadar en azından ya seçimden sonra bir müddet daha görmüyorum.
Hımm.
Ama iki bin yirmi dört için olabilir.
Fukaytaş seçimden sonra seccadenin altından ertelenen zamlar gelecek, hem de ne zamlar.
E, tabii ki
Katılıyor musun?
yani seçeneğin altında mı üstünde mi onu bilmiyorum ama zam,
Yo, yo, ben o kısmına takılmadım. O, hani, kendince bir politik yorum yapmış da.
evet. Yani zam gelecek tabii ki. Seçim öncesi ertelenen zamlar var. Ertelenen zamlar mutlaka
Kim kazanırsa kazansın mı?
kim kazanırsa kazansın tabii. E, fakat Millet İttifakı muhalefet gelirse yapmamak için başka çözümler üretmeye çalışacaktır ama e, mevcut hükümet devam ettiği takdirde ben direkt zamma başvuracağını düşünüyorum.
Yine market kavgaları mı başlayacak?
Market kavgaları, marketle e, sopa göstererek enflasyonu düşürdük biz ülkede. E, bu şekilde bu kadar düştü.
Eee, ama dolar Nurullah Bey demiş, ama dolar altı aydır yerinde sayıyor. Bunca enflasyon ne olacak? Ya biz böyle dolar burada saydıkça sanki enflasyona daha çok borçlanıyoruz gibi. Bir de.
Şimdi dolar altı aydır yerinde sayıyor ama aylık on milyar dolar döviz satıyor Merkez Bankası. Yani Eylül ayından beri Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart yedi ayda yetmiş yetmiş beş milyar dolar döviz sattı Merkez Bankası. Hani Kemal Bey biraz önce emekliye kaynak bulacağım diyor ya, emekliye kaynak buradan da bulacak. Döviz satışı diye bir şey söz konusu olmayacak bu kadar artık.
Hımm.
Doları baskı altında tutabilmek için neden peki baskı altında tutuyor? Enflasyonu düş-, düşürmek için. Enflasyonun düşüşüne etki oldu mu? Etkisi oldu. seksen beşten resmi enflasyon yüzde elliye düştü. Buradaki düşüşün en önemli etkeni döviz kurundaki altı aydır sabit kur uygulaması neredeyse. altı ay önce hatırlayın on sekiz altmış, on sekiz yetmişlerdeydi kur. altı ay önce. on sekiz. Şimdi on dokuz altmışta. bir lira arttı tam altı ayda.
Eee, Murat Savaş, T L on iki senede on kat değer kaybetti demiş.
Daha fazla hatta ben şunu söyleyeyim size.
Dün inceledim. iki yüz liralık banknot basıldığı tarih bir Ocak iki bin dokuz. bir Ocak iki bin dokuz.
Hı hı.
Yani on dört yıl önce basılmış bu banknot. iki yüz liralık banknotun o zamanki değeriyle yüz otuz bir dolar alınabiliyormuş. Dolar bir buçuk liraymış, yüz otuz bir dolar alınabiliyor.
Çok iyiymiş.
Şu an on dolar alınabiliyor. Ne kadar değer kaybettiğini düşünün. E yüz otuz bir dolarlık banknot şu an iki bin beş yüz lira. Aslında beş yüzlük binlik banknot çıkacak. Seçimden sonra Merkez Bankası'nın ilk işi beş yüz liralık ve bin liralık banknot çıkarmak ama yeterli değil. iki yüz liralık banknot çıktığı tarihteki değerinde bir banknot çıkarması için iki bin beş yüz liralık banknot çıkarması lazım.
U! Bozdur bozdur harca, harca harca bitmez. Ya, maaş te i üç banknot mesela maaş alıyorsun.
Gerçekten yüz otuz bir dolarmış. yüz otuz bir dolar şu an çarpalım on dokuz elli ile iki bin beş yüz lira yapıyor yaklaşık.
İnanılmaz yani hakikaten. Siz düşünün
Hatırlar mısınız bilmiyorum. iki yüzlük banknot çıktığında bozduracak yer aranıyordu. Kimse bozmuyordu. Banknot büyük diye.
iki yüz çıktığında çok, böyle, cüzdanda çok taşınacak bir banknot değildi. Hani, taşıyabilirsiniz de, böyle, çok yüklü bir şey ödemeyecekseniz veya ne bileyim restoranda.
Verdiğinizde garip garip bakılıyordu size.
Evet, hani, böyle, takside makside manavda verilecek bir şey değildi yani kastım.
E şimdi beş yüzlük banknot bile olsa elli lira kadar değeri yok.
Yok, ya Tabii, tabii, yadırganmaz. Kaç yılda enflasyon yüzde on beşlere iner? Öyle hemen her şey düzelir mi seçimden sonra? Ne kadar bir zaman alır her şeyin toparlanması, düzelmesi?
Seçimden sonra Haziran'da hükümet başladığı takdirde göreve bir ekonomi yeni hükümet bir değişirse başladıktan sonra bir iki ay içerisinde bir ciddi bir ekonomi programıyla iki yıllık iki yıl içerisinde enflasyonu yüzde on beşe indir, indirme hedefi var.
Tabii yeni hükümet demek istiyorsunuz herhâlde. Değişirse yani.
Yani biz enflasyonun indiğini iki bin yirmi dört sonunda görürüz. Biraz rahatladığımızı iki bin yirmi dört sonundan itibaren göreceğiz. iki bin yirmi dört sonuna kadar rahatlama yok. Aynı şekilde devam edeceğiz. Yani sıkıntılar devam edecek. Her türlü sorun devam edecek. Yavaş yavaş çözüleceği için bizim hissetmemiz iki bin yirmi dört sonu iki bin yirmi beş en erken. Bir buçuk yıldan, iki yıldan önce hissetmemiz imkansız.
Hımm. Nasıl dayanacak peki insanlar?
Çok zor gerçekten dayanması. Yani bu enflasyona, gıda enflasyonuna, kira enflasyonuna.
Bu pahalılığa. Ancak çok ciddi bir destek verilerek söz konusu olabilir. Mesela emeklilere bu Sayın Kılıçdaroğlu'nun açıkladığı ikramiyenin yanı sıra en alt seviyedeki emekliler beş bin beş yüzden yedi bin beş yüze çıktı ama yedi bin beş yüzün üstündekiler ne oldu? Onlar ne olacak?
Hımm.
Bugün yedi bin beş yüz lira emekli alan, emekli maaşı alan birinin geçinmesi imkansız. yedi bin beş yüz lira kiraya yetmeyecek.
Yani, ki kira değil, kendi evi olsa da yetmeyecek yedi bin beş yüz lira.
Ben Kılıçdaroğlu'ndan şunu da beklerdim. Emekli maaşlarının asgari ücretin ve tavanıyla emekli maaşlarının tavanını açıklama aynı olmasını.
Hı hı.
Yani yedi bin beş yüz değil de sekiz bin beş yüze çıkarıyorum tavanı. Tavan maaşı diyebilirdi.
Hımm.
Belki diyecektir.
Seçim ve deprem ne kadar sürede, ne oranda piyasaya yansır? Çok güzel bir soru aslında.
Seçim ve depreme yapılan masraflar, yani seçimde tabii ki ciddi para basılıyor.
<clears throat> Tabii.
Dev, deprem içinde bir ciddi bir maliyeti var. yüz milyar dolar civarında bir maliyeti var. Tabii hepsi hemen harcanmayacak ama e, bunların etkilerini biz altıncı aydan altı ay sonra görmeye başlayacağız. Yani Şubat, Mart'tan itibaren deprem ya, para harcanmaya başlandı. E, seçimde işte yine Mart, Nisan, Mayıs'ta harcanacak. Biz etkilerini Eylül'den sonra görmeye başlayacağız. Eylül'den sonra bize enflasyon olarak dönecek bu. Enflasyon eğer gerçekten ciddi tedbirler alınmazsa geçen yılki üzeri, seviyenin üzerine üç hane rakamları da çıkabilir Eylül'den sonra.
Hocam ne yapalım? Evi bir odayı boşaltıp erzak mı stoklayalım yani?
Şu an bir beklemede kalalım. Haziran'ı bir görelim. Haziran'da seçim sonuçlarına göre hareket edelim.
Vallahi yani inanılmaz hakikaten. <clears throat> Bu dediğinizle yalnız seçim sonuçlarında, e, hani insanlar oy saydıktan sonra market kuyrukları görebiliriz gibi bir şey olabilir yani.
<laughs>
İhtimalen söylüyorum. Kılıçdaroğlu bu akşam değişik bir yerden bakmış arkadaşımız. Emeklilere vaat ettikleriyle başkan olduğunda geniş baş yani Cumhurbaşkanı olduğunda genişlemeci para politikalarına devam edileceğinin sinyallerini verdi. Gerisi gelecek dedi. Bu durumda enflasyonu ve dövizi ne olur? Yani hem de tetikler mi?
Şimdi bence o sinyali vermedi. Şunu dedi. Mevcut bütçe içinde kalacağım dedi. Kaynakları dedi müteahhitlere faizle aktaracağım ama emeklilere dar gelirli kesime aktaracağım dedi. Genişleyici para politikası değil. Mevcut bütçe içerisinde paranın dağılımını değiştirecek. Para basarak yapmayacak bunu. Benim anladığım o şekilde ve e, Altılı Masa'nın ben ekonomi, ekonomi programını baştan sona okudum.
Hımm.
O okuduğunuz takdirde izleniminiz de o şekilde oluyor. Para basma değil, hatta para basmadan sıkılaştırıcı para politikasıyla yapmayı planlıyorlar bunu. Altılı Masa'nın ekonomik programında bu net olarak yazıyor.
Dönüp dolaşıp yine aynı yere geliyoruz. Dolar kaç T L olur? Bu insanlarda psikolojik bir travma etkisi yarattı bence şeyde <chuckles> yirmi bir Aralık'ta.
O kadar hızlı çıktı, indi. Gerçekten travma oldu yani. O yüzden insanlar psiko o yüzden de doları herhâlde baskılıyorlar. Dolar ne olacak, dolar ne olacak diye. Ne olacak? Yani seçime kadar yirmide tutmaya çalışıyorlar dedi hoca ama bir şok olabilir ihtimalen dedi. Değil mi?
Yani her türlü çabayı gösterecekler ama yap, başaramayabilirler mi? Olabilir ama ben yüzde doksan tutacaklarını sanıyorum seçime kadar. Seçimden sonra mevcut hükümet devam ederse birkaç ay içinde yirmi dört yirmi beş liraya bulacak. Muhalefet gelirse on dokuz yirmi liradan devam edecek.
Hımm. Yani hayırlısı o zaman. <chuckles>